O zaman paketleri açalım yavaştan. Hadi bakalım. Oo.
Merhaba arkadaşlar, Bombom Kuponsuz Sıfırdan bir Milyona serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölümde sizlerle beraber Mutlu Okul etkinliğinden gelen inci paketlerini açacağız. Ee, ve onun dışında da bir süredir biriktirmekte olduğum e, meyveleri açacağız. Meyvelerin nereden geldiğini zaten biliyorsunuz. Ee, Mutlu Okul etkinliğinden gelen inci paketi de şu şekilde. Ee, bu etkinlik on beş tatilde yapılan bir etkinlikti. on beş tatilde her gün e, çeşitli keşif görevleri vardı. Onları yaptığınızda e, şu çanları elde ediyordunuz ve bu çanları da takas ederek her altı çanda bir tane paket veriyordu size. Bir tane inci paketi veriyordu. E, bu inci paketleri çok güzel. E, neden derseniz içerisinden genelde on beşinci seviye inci, e, on yedinci seviye inci ve on dokuzuncu seviye inci çıkabiliyor. Hatta yirmi birinci seviye bile çıkabiliyor. Ee, çoğu kişiye baktığımda en az on beş, on yedi hatta on dokuz çıkaranlar oluyor. Ben de en az bir tane on dokuz level çıkarmak istiyorum. on dokuzuncu seviye bir inci çıkarmak istiyorum. En az bir tane on dokuz, bir tane on yedi çıkarsa bana gayet yeter. En az bir tane on dokuz çıkar umarım. Ee, evet, onları açacağız şimdi. altı tane paketimiz var. Ee, ben etkinliği başından beri yapamadım. Etkinliğin üçüncü ya da dördüncü günü bir arkadaş bana yazdı. Ee, ben de o şekilde haberdar oldum. Bir önceki videoda da dediğim gibi e, bu tür etkinlikler geldiğinde bana mutlaka bildirin. Bu tür kuponsuz etkinlikler geldiğinde. Ee, evet, şimdi paketlerimizi açalım. Ee, şu an dört yüz K'yım. dört yüze yuvarlayabiliriz bunu. O zaman paketleri açalım yavaştan. Hadi bakalım. Oo, on dokuzuncu seviye çıktı. üç tane on yedi çıktı. Bir tane yirmi bir çıktı. yirmi birinci seviye inci çıktı. Oha, yirmi birinci seviye inci çıktı. üç tane on yedi çıktı. iki tane de on beş çıktı.
Böyle değil mi? Evet. Duble hasar seviye yirmi bir. Üstüne bize birkaç tane daha şey verdi. Nitelik incisi verdi. Hemen onları açalım. Buradan da on beş çıkabiliyor. on üç çıktı. Bir tane de on bir çıktı. Hiç fena değil. on üçün gelmesi bile muhteşem buradan. yirmi birinci seviye inci çıktı. Ben bunu... Bununla ne yapılır hiç bilmiyorum. Bunu hasar mı vereceğim buna? Hasara mı? Aa, bu şey incisi, saldırı incisi. Nükleeri <laughs> nükleeri yirmi bir yaptığımı düşünsenize. Neyse, burada dursun bakalım. Bunu hasar yapıp, yapıp buraya koyabiliriz. Neyse, düşünürüz ne yapacağımızı. Ee, şimdi şu on yediyi buraya koyalım. Bu on yediyi de buraya koyalım. E, on beş çıktı. on beşi de koyalım. E, bir tane daha on beş çıktı. Onu da koyalım. E, ne oldu o zaman? Başka on beş yok. Bir tane daha on üç çıktı. Şimdi bu on üçleri on beş yapacağız. Şu an dört yüz on beş K'yım. dört yüz on beş K oldum. Şu on beşlerin, e, şeylerine bakalım. Yüzdelerine. Evet, on beşlerin yüzdeleri düşükmüş. E, bu on üçü yükseltebiliriz. yüzde doksan dörtte şu an. E, on beş olacak bu. yirmi birinci seviye inci çıktı ya. yirmi birinci seviye. Aa, on dört yaptık. Ben on beş oluyor zannettim. Tamam o zaman on üçleri basalım. Buradan bir tane on üç basalım. Evet, birkaç tane on üç basmam gerekecek. Şunu, şunu ve şunu da basınca artabilecek mi? Merak ediyorum. Bu arada bir tane daha on yedinci seviye inci varmış. Görmedim. Bu on yedinci seviye incilerin olması muhteşem bir şey. Nükleeri de basmam gerekebilir bu arada. Sanırım gerekecek. seksen dokuz oldu. Şu hasar on yediyi de takalım bir yere. Şuraya mesela. Of, üç tane hasar on yedi. Evet, onu taktığımıza göre bunu basabiliriz o zaman. Tamam, efsane. Bunu da tak. Bir tane daha on beş oldu. Evet, harika. Şimdi bu on üç ile on beşin yerini değiştirelim.
Ee, başka ne yapabiliriz? Şunların yerini değiştirebiliriz ki aklımız karışmasın. Şunları da kilitledik mi? Evet, efsane oldu. Şimdi üç tane hasar on yedimiz, beş tane hasar on beşimiz oldu. Bir tane de hasar on üçümüz var. Ee, sorun değil, onu yükseltiriz. Ee, şimdi ben duble hasar yirmi biri ne yapacağımı merak ediyorum. Bununla neler yapabileceğimi. Şu an dört yüz yirmi bir K'ya ulaştım. Ee, duble hasarı hani büyü incisi olduğu için büyü incisiyle ne yapılır bilmiyorum. Ee, hasara yükseltebilir miyim bunu? Denemek istiyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Tamam, hasar yirmi bir yaptık. Kimi hesapların, e, yirmi bir level incilerine bakıyorum. Hem hasar hem zırh oluyor. E, onun için biraz kafam karışmıştı. E, şunu şöyle yapacağım ve yirmi biri de buraya koyacağım. Evet, incilerimiz harika gözüküyor şu an. İnci geliştir. Sanırım buradan yapılıyor. Artık ne yapılıyorsa. Evet, inci zırh. Zırh ve hasar artar. Bu tür inciler sanırım. Neyse, bunlar bize fazla. E, dört yüz K'dan dört yüz otuz K'ya ulaştık. E, şimdi meyveleri açacağım. Meyvelerden de dizi taşı, işte silah parçası falan çıkabiliyor. Silah füzyon parçası. Onları da açalım. Evet, buradan en iyi çıkabilecek şey silah parçalarıyla, e, dizi taşları. E, gerisi çöp denilebilir. Şunu açalım şimdi. Evet, takı çıktı bol bol. Güçlendirme taşı çıktı. Silah parçası zaten tonca çıktı. E, Forever yüzüğü çıktı bayağı bir. Onları da füzyonlarım. Evet, dizi taşı çıktı. İki tane gördüm. Üç tane kalıcı dizi taşı çıktı. Üçüncü seviye alevli yüzük artı üç çıktı. Ee, onun dışında bakıyorum, varlık kırmızı çantası bağlı kupon veriyormuş. Bağlı kupon mu? Bu arada bu bağlı kupon şeyini yeni getirdiler. Kupondan hiçbir farkı yok aslında. Onu açmak istiyorum. Şunları ben bir kasaya atayım. Bayağı bir parça geldi. Bunları da bir ara deneriz. Silah çıkartırız. Harika olur. Evet, yüz yetmiş dört tane dizi taşım olmuş bu arada. Hiç farkında değilim. Ee, şu varlık paketimine onu almak istiyorum. Nerede o? Bulabilirsem.
Evet, bu takılardan da en değerlileri Forever ve Venüs. Ee, bunlar dışındakileri bırakacağım. Ee, almaya gerek olmadığını düşünüyorum. Evet, sanırım bu kadar. üç tane görmüştüm. üç tane de geldi. Ee, bunları açayım. Evet, bağlı kupon diyor da madalya veriyormuş. Hani bazen bağlı kupon deyip bağlı kupon verenler de veren şeyler de vardı. Görmüştüm. Ee, eğitimlerimizi kullanalım. on dokuz tane gelmiş. Şöyle yirmi ikinci seviyeye ulaştırdık onları da. Evet, onun dışında takılara ayar çekmem gerekecek. Hemen onları ayarlayayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bütün ayarlamaları yaptım. Ee, bugünün sonunda, bu bölümün sonunda, e, dört yüz otuz bir K'ya ulaşmış olduk. Yaklaşık olarak söylüyorum. E, dört yüz K'ydık. Tamı tamına otuz bir K, e, yükselmiş olduk. E, inci paketlerinden, e, umduğumdan daha güzel inciler çıktı. E, yirmi birinci seviye inciyi beklemiyordum. on dokuz yeterli diye düşünüyordum ama yirmi bir çıktı. Güzel oldu. üç tane de on yedi çıktı. E, diğerlerini zaten, e, söylemeye gerek bile duymuyorum. Bence harika oldu. Diğer meyve paketlerinden de bir sürü silah füzyonlama itemleri, e, dizi taşları ve takılar çıktı. E, gayet iyiydi bence. E, evet, kuponsuz bir şekilde dört yüz otuz bir K'ya ulaşmayı başardık bu videoda. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir bomba videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.